Radıyallahu anh bir gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem oturmuş. Orada geçmek üzeredir. Peygamberimiz onu çağırıyor. Yanına geliyor. <coughs> Biraz oturmaz mısın diyor. O da diyor otururum. Oturuyorlar. Biraz selam kelamdan sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Osman'ın yüzüne bakıyor. Şöyle bakıyor. Hareket ediyor. Yani normal bir bakış değil de kafasını aşağı yukarı da hareket ediyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Sonunda şöyle gözleri dikiliyor. Ondan sonra normal duruşuna geçiyor. O sahabenin dikkatini çekiyor. Hazreti Osman dikkatini çekiyor. Diyor ki ya Resulallah seni hiç böyle görmedim. Sanki birisiyle konuşuyordun gibi, takip ediyordun, bir şeyleri takip ediyordun gibi ama ortada da kimseyi görmedim. O arada Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki doğrudur, şu anda bana vahiy geldi. Senin göremediğin melek bana vahiy getirdi diyor. Ne getirdi? İnna Allaha ye'muru bil adli vel ihsan ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel münker. O biz cumalarda okuduğumuz şey var ya, ayet. Ayet bitiriyoruz, ondan sonra manasını veriyoruz ya. O ayet nazil olmuş. Bunun üzerine Osman da iman ediyor. Ve bu iman etmeden önceki hayatında da zaten normalde de ortada bir din yokken insanlar serkeş, berduş bir hayatları vardı. Çünkü İslam yok. İçki içen, alem yapan, kötü kötü davranışlar içerisinde bulunan insanlar. O Osman'ın şöyle bir tabiatı var. Diyor ki ben niçin içki içecekmişim ki? Ayak takımın veyahut da sıradan insanların içki içerek kendime güldürmeme ne gerek var diyor. Yani ben o kadar ahmak mıyım ki içki içeceğim, kendimden geçeceğim, ondan sonra insanlar benim üzerime gülecek, benimle istihza edecekler. Yani öyle birisi. O dönemde bile içki içmemiş birisi. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine'ye hicret ettiği zaman bu Osman bin Ma'zun dediğimiz o sahabi muhacirlerden ilk vefat eden. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem oradan bir tane Cennetül Bakı'da kabristana defnediyor. İlk mezara yerleştiriyor. Bir taş istiyor. Oradan bir taş isteyince getiremiyorlar. Güçleri yetmiyor. Peygamberimiz gidiyor o taşı alıp getirip o koyuyor. Tabi Allah'ın şeyiyle diyor işte artık burada yani bizim mezarımız, bu da bizim taşımız yani hani bizden ölenler olduğu zaman Osman'ın yanına defnederiz. Yani Müslümanlardan. O ilk dönemde ölen çocukları filan hepsini onun yanına defnetmiş Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Allah rahmet eylesin. Yani İslam bu kadar güzel bir şey. Buna rağmen, yani haram demesine rağmen Allahu Teala bizi kötülüklerden korumaya çalışıyor. Ama biz illa diyoruz ki biz kötülük yapacağız. Biz kendi nefsimize zulmedeceğiz. Biz kendimize yanlış yapacağız. Ya böyle bir tarafsız düşündüğün zaman Allah'ın rahmetinin ne kadar büyük olduğu kendiliğinden ortaya çıkıyor. Ama işi farklı düşündüğün zaman sıkıntıya sebep oluyor. Niyet okuyucu olduğumuz zaman yani hüsnü zan değil de